Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 renkli güzel bir lif modelinin yapımını anlatacağım. Siz bu modeli isterseniz 7 renkle de örebilirsiniz. Kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir lif modeli. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Yeşil ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. Ortadaki zinciri biraz bol yaptım daha rahat batabilmek için. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire bir fıstık yapıyorum. 3 defa da sardım, bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Burada arttırma yapmış olduk. Üzerinde iki tane fıstık oldu. Çevirdim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Tekrar tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım.
Tekrar üçlü fıstık topluyorum. Üçünü birlikte kapattım. Yine burada arttırma yapacağım. İkili fıstık topluyorum. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Üzerinde 3 tane yatay fıstık oldu. Çevirdim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Yine üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edelim. Çıkışta arttırma yapacağız. Sıra sonuna geldim. Yine burada ikili fıstık toplayıp arttırmamı yaptım. Üzerinde 4 tane yatay fıstık oldu. Bu şekilde üzeri 7 fıstık olana kadar örelim. Üzeri 7 fıstık olana kadar ördüm. Yine burada arttırmamı yaptım. Bir zincir çektim, ipimi kestim. Kalın ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Bu şekilde 6 tane parça öreceğiz. İsterseniz her parçayı farklı renklerde örebilirsiniz. 6 parçayı örüp gelelim arkadaşlar. Bütün parçaları bu şekilde hazırlayıp birleştirdim. Bir tanesini de sizinle birlikte birleştirelim. Aynı renkten 2 tane ördüm. Bu şekilde karşılıklı gelecek şekilde ekledim. Öncelikle birinci parçayı bu şekilde kenar oyasını yaptım, bitirdim. Sonra diğer parçaları da tek taraftan bir kenarını birleştirerek tamamladım. Yine bu parçaları da o şekilde. Bu son parçayı da iki kenarını birlikte ekleyeceğiz. Beyaz ipimi alıyorum. Bu ilk başladığımız noktadan Beyaz ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. 3 zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. 4 zincir de çekebilirsiniz. Tekrar 3 zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. Yine 3 zincir çektim, fıstığın tepesine sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Fıstığın tepesine sabitledim. Şimdi eklemeye başlayacağım. Şöyle ilk baştakine değil ikincisine ekleyerek devam edeceğim. Bir zincir çektim. Karşıdaki pıtırcıkların tam orta noktasına sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar fıstığın tepesine sabitledim. Yine 3 zincir çekiyorum. Fıstığın tepesine. Bir zincir çektim. Tekrar karşıya bir fıstık yapıyorum. 3 zincir çektim, fıstığın tepesine bir zincir çektim. Karşıdaki fıstığın tam orta noktasına sabitledim. Yine bir zincir çektim fıstığın tepesine. Aralarda bir zincir çekiyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum tekrar.
Bir zincir çektim yine karşıya. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. İlk baştakini eklememiştik. Ondan sonra 7 tane fıstığı karşılıklı ekledik. Şimdi bu köşeye geldim. Burada 3 tane zincir çekiyorum. Kasmasın diye. Aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir çekerek fıstığın tepesine sabitliyorum. Bir zincir çektim. Karşıya yine fıstık yapıyorum. Yine tekli fıstık örerek köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Yine arada 3 zincir çektim. Aynı yere bir fıstık yaptım. 3 zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar burada bir zincir çektim. Şimdi karşı parçayla birleştirmemi yapacağım. Hemen bu ilk fıstıktan tam orta noktaya sabitledim. Bir zincir çektim. Fıstığın tepesine yine sabitledim. 3 zincir çektim, yine aynı yere bir zincir çektim, karşıya bir fıstık.
Bu şekilde köşeye kadar devam edelim. Köşeye kadar geldim. Yine burada da 7 tane fıstığı birleştirmiş olduk. Son fıstığı da diğer tarafta yaptığımız gibi ekleme yapmadım. Bir zincir çektim. İlk başladığım fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. İpimi kestim. Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Bu şekilde birleştirmiş olduk. Şimdi ortasına puf çiçek yapacağım. Beyaz ipimi aldım. 6 tane zincir çekiyorum. İlk başladığım zincire batarak bir halka oluşturdum. 3 zincir çektim, doladım. Halkanın içine 2'de çıktığım trabzan yapıyorum. 2 zincir çektim, doladım. Halkanın içine 2'de çıktığım trabzan yapıyorum. 2 zincir trabzan yaptım. Bu şekilde 6 tane yuva oluşturuyoruz. 5 2 zincir çektim. Burada 3 zincir çekmiştik. Ortasına batarak sık iğne ile sabitledim. 6 tane yuvamız oluştu. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Doladım. Buradaki yuvaya 9 ya da 10 defa sardığım fıstık yapıyorum. 1 2 10 defa sardım. Kapattım. Pardon, şu iki zincir çektim. Şimdi ekleme yapacağım. Şimdi puf çiçeğin ben bu yüzünü kullanacağım için lifimi çeviriyorum. Ters kısımdan, neresi tersi ise oradan ekleme yapacağım. Bu tarafın ön olmasını istiyorum. Şöyle bu kısımdan ekleme yapacağım. Buradan değil. Önce buradan iki zincir çektim. Tam orta noktaya sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. Fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. 2 zincir çektim. Şimdi bu karşı dilimin buraya sabitliyorum. 2 zincir çektim, tekrar fıstığın tepesine. 4 zincir çektim. Buradaki yuvaya sabitledim. 4 zincir çektim. Yine bu yandaki yuvaya 10 defa sardım, fıstık yapıyorum. Kapattım. 2 zincir çektim. Şimdi diğer tarafa 2 zincir çektim. Fıstığın tepesine 2 zincir çektim. Şimdi önce bir tarafa, sonra diğer tarafa ekleme yapıyoruz. 2 zincir çektim, tekrar fıstığın tepesine 2 zincir çektim.
Burada 4 zincir çekecektik. 4 zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Tekrar 4 zincir çektim. Yine yandaki yuvaya fıstık yapıyorum. 2 zincir çektim. Şimdi buradakine 2 zincir çektim. Yine fıstığın tepesine 2 zincir çektim. Şimdi karşıdaki parçaya şimdi 4 zincir çekip fıstığın dibine sabitledim. 4 zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim. Önce bir tarafa bir parçaya, sonra da karşıdaki parçanın ortasına ekleme yapıyoruz. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Sonra birleştirmesini beraber yapalım. Fıstığı yaptım. Şimdi buraya ekleme yapıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar 2 zincir çektim. Fıstığın tepesine 2 zincir çektim. Şimdi karşıya yeşil olan parçaya 2 zincir çektim. Sabitledim. Yine 4 zincir çektim. Fıstığın dibine tekrar 4 zincir çektim. Yine buraya 10 defa sardım, fıstık yapıyorum. Fıstık yaptım. 2 zincir çektim. Yine buraya sabitliyorum. 2 zincir çektim. Şimdi karşı tarafa 2 zincir çektim fıstığın tepesine. 4 zincir çektim. Şimdi buraya yine bir fıstık yapalım. Son fıstığı da yaptım. 2 zincir çektim. Şimdi şu noktaya sabitledim. 2 zincir çektim. Yine fıstığın tepesine 2 zincir çektim. Karşıya, diğer parçaya 2 zincir çektim. Sabitledim. 4 zincir çekip fıstığın dibine sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. İpimi kestim. Fıstık aralarından çekiyorum. Bu şekilde puf çiçeğimizi yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi ortasına fıstık yapacağım. Hemen ipimi alayım. Şöyle. Biraz ipimi uzun bırakıyorum bağlamak için. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Ortadaki zinciri bol yaptım daha rahat batabilmek için. Buraya bir fıstık yapıyorum. Ne kadar sarabilirseniz 5 ya da 6 defa sardığım fıstık yapıyorum. 2 3. Bu şekilde bir fıstık yaptım. Şimdi ipimi biraz uzun kesiyorum. Bunu fıstığın, puf çiçeğin ortasına sabitleyeceğim. Diğer ucunu da karşı taraftan Bu şekilde bağlıyorum. Fazla ipi de kesiyorum. Bu şekilde lifimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi çok güzel rengarenk bir lif oldu. Dediğim gibi siz isterseniz her parçayı da kalan iplerinizle de örebilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Güzel, kullanışlı bir model oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.